Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir noktadan bahsetmek istiyorum. Kendi hayatımdan. Ama kendi hayatımdan bahsetmek isteme sebebim de aslına bakarsanız sizle ilgili. Yani tercih zamanında bir ana bölüm seçin, bu ana bölümde odaklanın. Hatta hayatınızın ilerisinde 40'lı 50'li yaşlarınızda bile bu işi yapmaktan memnun olacaksanız bu bölümü seçin diye şeylerden bahsediyoruz biliyorsunuz. Yani çok konuştuk bunu. Hatta pek çok arkadaşımız sordu, hocam çap mı yapmalıyım? Yani çap yaparsam hayatımın devamında çok memnun olabilir miyim? Tamam çap yap ama yine de ana bir bölümün olsun. Hatta çap yaptığın bölümü ana bölüme destekleyici olsun diyorduk, değil mi? Yani mesela mühendisliğin yanında matematiği önermeme sebebimiz birbirini desteklememeleri falan. Yani böyle şeylerdi. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili kendi hayatımdan örnekler vereceğim ben size. Zamanında üniversite öğrenciliğimi ben en başlangıçta elektrik mühendisliği ile kazandım. Yani elektrik mühendisliği okurken aynı zamanda biraz da ekonomik olarak ilerlemek için para kazanmak, bunun yanında da rahat bir öğrencilik yaşamak için matematik özel derse başladım. Matematik özel derste devam ederken de hani sonuçta insanların matematik dersi veriyor ama acaba geleceği yok mu? Acaba o kadar iyi değil mi? Sadece bir mühendislik öğrencisi mi gözüyle bakmasın diye matematik bölümüne de kaydoldum. Yani dolayısıyla aslında ben hem elektrik hem matematikten mezun oldum. Yani şimdi bahsetmeye devam edeyim. Daha sonra büyük projelerde bulundum aslında. Başlangıçta bir iki tane taşeron şirkette bulundum ama onun arkasından enerji santrallerinde Siemens AŞ'ye girdim. Daha sonra Turkcell'de bulundum uzun yıllar boyunca. Detaylı bahsedeceğim birazdan ama. Ama sonunda ne oldu biliyor musunuz? Bu mühendislik hayatım boyunca her günün akşamında çok sevdiğim matematikle, öğrencilere matematik anlatmakla devam ediyor olduğumu gördüm kendimde uzun yıllar. Ta yıllar geçtikten sonra 14-15 yıl sonra mühendislik hayatıma başladıktan 14-15 yıl sonra bir an geldi. Ya ben tamam mühendislik işimi yapıyorum da aslen çok sevdiğim o kadar yorgunken akşam saatlerinde başladığım özel derse devam etmekmiş. <laughs> Yani bunu anladım. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şartlar biraz oraya doğru yönlendirdi ama aslında yanımda bir yatırımım olduğunu anladım. Öyle söyleyelim. Tamam yatırım diyorum şu an. Yani bu gözle görüyorum. Çünkü o noktada yanımda matematik olmasaydı ya da o zamana kadar edinmiş olduğum bir tecrübe olmasaydı, matematik özel ders tecrübesi olmasaydı, hobi gibi hafta sonları pazar günleri dershanelere gidip de ders anlatım durumlarım olmasaydı o noktada çok da memnun olmadığım işime devam edecektim. Hani niye memnun olmadığımdan falan birazdan bahsedeceğim arkadaşlar zaten. Şimdi genel olarak bu. Ve hani sonuçta yaptığım tercihte evet matematiğin daha doğru bir tercih olduğunu anlayarak bu tarafa doğru yöneldim. Ondan sonra özel çalışmalar yapmak, eğitimle ilgili yeni projeler yapmak, büyük kuruluşlara danışmanlıklar yapmak, bazı uygulamalar yaparak öğrencinin hani proje bazlı düşünerek bu eğitim çalışmasını öğrencinin daha iyi ilerleyebilmesini, sınava daha iyi hazırlamasını sağlamak. Helsinki Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıp eğitimi gerçek manada en iyi nereden alabilirim hani düşünerek Helsinki Üniversitesi'nde bir eğitimci en iyi nasıl olabilir acaba bunu öğrenerek kendi ülkemize uyarlamaya çalışarak bla bla bla. Yani şimdi başa geri dönüyorum arkadaşlar.
2001 yılında mezun oldum. Mühendislik, elektrik mühendisliğinden. Ondan yaklaşık 2 yıl sonra da matematikte mezun olmuştum. Elektrik mühendisliğinden mezun olduğumda hani hayalim, düşüncem, teorim, şimdi biz burada çok ciddi bir efor harcadık. Ana işimin mühendislik olduğunu düşünüyorum. Çok güzel görünüyor bana. Hani o dönemlerde çok büyük işlerde bulunabiliyorum. Çok havalı böyle cakası olan bir şey, öyle düşünüyorum. Mezun olduktan sonra önce bir İskenderun bölgesinde elektrik mühendisi olarak, yeni mezun olarak bir tanıdığım aracılığıyla yol aydınlatması yapan bir şirkete girdim. 2 hafta sürdü. Ondan sonra 2 haftanın içerisinde hem İskenderun hem Mersin'e gidiş gelişler vardı. Çalışan kişiler yer kazıyordu. O yapılan kazının başında bulunuyordum yani, öyle söyleyeyim. Daha sonra formenler geliyordu. İşte projelere bakıyorlardı. Bunu böyle dikin, şöyle dikin falan. Ben izliyordum yani, öyle söyleyeyim, izleme aşamasında. Bu 2 hafta böyle geçti. Daha sonra bir şekilde yine bir bağlantıyla, ki bunu beğenmedim yani, ne yapabilirim acaba falan. Hani bayağı bir hayallerim var. Neler yapabilirim? Bir bağlantıyla İzmir Bechtel Enka Doğalgaz Çevrim Santrali montajı olduğunu öğrendim. Dünyanın o an en büyük projesi. Yani müthiş bir proje. Yani zaten gördüğümde büyülenmiştim. İlk işe girdiğimde, <laughs> gittiğim zaman büyülenmiştim, öyle söyleyeyim. Oranın en küçük taşeronunda işe girdim. Ama benim için devasa bir şey. Yani o an dünyanın en büyük projesinde çalışıyorsunuz. Elektrik mühendisi olarak edinebileceğiniz inanılmaz tecrübeler olduğu durum ortada. İşte eleman yönetmeyi öğreneceksiniz, formenlerle nasıl çalışılır, projeler öğreneceksiniz falan. Çoğu şekilde bildiğimi düşünüyorum, onu söyleyeyim. Yani teorik olarak da acayip bilgim var sanıyorum yani. Kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Üniversitede sürekli mühendislik zamanımı düşünmüşüm. Ama tabii bunun yanında da matematikle de hani çok gözetmiyorum, çok bakmıyorum matematik tarafına, çok düşünmüyorum matematik tarafını belki ama matematikle de sürekli devam etmişim. Yani sürekli özel dersler vermişim, öğrencilere özel ders vermişim, üniversite sınavına hazırlananlara, o zaman lise sınavına hazırlananlara dersler vererek devam etmişim. Ama yani kariyer olarak düşünmemişim bunu, öyle söyleyeyim. 2 hafta, 3 hafta geçtikten sonra dediğim gibi İzmir'e hemen koştur koştur bağlantıyla uçarak gittim yani, öyle söyleyeyim. Sonra başladık. Tabii işin daha zorlu olduğunu gördüm. Mesela orada çalışan kişilerle beraber, yeni mühendis olduğum için çalışan personellerle beraber hani yer kazan veya kablo çeken veya bağlantı yapan arkadaşlarla beraber kalma durumunda olduğum konteynerler oldu. Yani konteynerde beraber kaldık. Müthiş arkadaşlıklarım oldu ki ben zaten kişisel olarak hani mühendis olabilirim, yönetici olabilirim falan fark etmez. Her zaman insancılımdır. Yani dolayısıyla orada onlarla beraber müthiş dostluklarımız oldu. Birazdan anlatacağım anılarım da var. Şimdi tamam, evet başladık mühendisliğe. Orada devam ediyoruz. Her sabah bir heyecan, şantiye ortamı, değişik hiç hesapta olmayan sorunlar, bu sorunların çözümü için ne yapmak lazım? Temelde insan ilişkisine dayanıyor tabii ki. Temelde insan ilişkisi, iletişimiyle çözülebilecek durumlar olduğunu görüyor. Şimdi başladıktan birkaç hafta sonra orada da matematik düzenimi kurdum hemen. Yani bu söylediğim 2001 yılında ben mezun oldum. 2001 yılında mezun olur olmaz hemen yani. Daha yılbaşı gelmeden önce başladığım işten bahsediyorum arkadaşlar.
Dolayısıyla orada devam ederken akşamları da matematik özel ders anlamında ilerlemek için sormaya başladım insanlara. Hani çocuğu olanlar var mı burada, kalanlar var mı? Öğrendik ki mühendislerin %80'i aslında arka tarafta çok büyük villalarda kalırlarmış veya işte Foça'da, Aliağa civarlarında güzel evlerde kalırlarmış. Şirketler bunu karşılarmış, büyük mühendislerde böyle durumlar olurmuş. Gözüm açılmaya başlayınca öğrendim, düşünün yani. Önce işte bir şeyler yapmak istiyorum çünkü. Ha tamam, o zaman hafta sonları en azından veya akşamları özel ders verebilir miyim araştırması sonucunda bazı yabancı kişilerin yaz dönemine doğru, özellikle Eylül'den sonra Siemens'e geçtikten sonra yaz dönemine doğru ailesini getirmesinde orada matematik dersi anlamında tekrarlar yaptırmak. Yıl içerisinde de İzmirli olan aslında hani evini o tarafa taşımış olanlara akşamları veya hafta sonu özel ders vermek şeklinde devam etti. Yani şimdi tabii ben ana işimi hala mühendislik olarak düşünüyorum. Yani mühendislik devam ediyor. Hani büyük bir projedesiniz, yabancı dilinizi geliştirmeye çalışıyorsunuz. İşte güvenlik işlerinin nasıl olduğunu öğreniyorsunuz. Ekip yönetimi nasıl olur? Bunun yanında birimler arasında nasıl iletişim kurulması lazım falan böyle gidiyor. Bir tesadüf, bir yönlendirme ile bir şekilde Siemens'e girdim arkadaşlar. Yani o an ülke müdürü şantiyede gezerken, işe başladıktan yaklaşık olarak 3 ay sonra falan şantiye müdürü, ülke <laughs> müdürü gezim yaparken, yanında da pek çok insan varken 80 metre civarı yanılmıyorsam kotunda uzaktan beni görüyor. Yanında çalışan adamlar falan var. İşte orada da kalın kablolar var, kırmızı OG kablosu dediğimiz yukarıdaki brülörlere falan çekiliyor arkadaşlar. O sırada çekim yaparken personeller kabloyu yırtıyorlar. Ya ben de aman diyorum yırtmayın, ne yapıyorsunuz, durumu anlatıyorum yani. O sırada da kemerin takılı olması lazım. Güvenlik mühendisleri geziyor yani, Amerikalıların şantiyesi. O sırada heyecanla işte çıkarıyorum, anlatırken uzaktan görüyor adam. Tabii o kadar detay göremiyor ama yanındakilere soruyor ki bu kim diyor yani. Diyorlar ki biraz heyecanlıdır yani Kemal <laughs> arkadaşımız, yani eminim elemanlar işini doğru düzgün yapmamış olabilir falan. Şans eseri yanında da Gürkan diye bir arkadaşım var. İşte o da tarif ediyor, diyor ki ya bu arkadaşımız hani isterseniz çağıralım, tanıştıralım sizi de, geziyoruz ama bekletmek de istemeyiz, çağırın gelsin falan diyor. Beni çağırıyorlar. Ben de şey zannediyorum, hani güvenlik o kadar sıkı ki güvenlik mühendislerinin tavalarda gezmeye izin vermeyen mühendislerini falan yani hani insan <laughs> hayatını tehlikeye atan durumlara izin vermeyen mühendislerin çalışmaları çok sıkı devam ediyor. Tabii ki çok doğru bir şey bu. Neyse geldim yanlarına, uzaktan gördüm. Dedi ki sen kimsin dedi falan. Ben dedim Kemal, işte elektrik mühendisiyim, çalışmamızı yapıyoruz burada. Siz de dedim hiç izin vermiyorsunuz yani çalışmalarımıza. Güvenlik mühendisi sanıyorum onu ya da güvenlik müdürü zannediyorum o sırada. Çünkü onlar sorarlar bu soruları. Ne var dedim yani çalışmamızı yapıyoruz. Doğru düzgün yapsalar adamlar diye anlatıyorum. Bir dakikalığına kemeri çıkardım geri taktım ama dedim falan filan. Tamam dedi, sorun yok dedi. Yarın sabah ofisime gel dedi. <laughs> Yarın sabah ofisine gittim. Bana dedi ateş gibi bir adam lazım. Gelir misin Siemens'e dedi. Tabii ki gelirim. Siemens böyle başladı. O sırada da Gürkan tabii orada biraz reklamımızı yapmış, anlatmış sağ olsun arkadaşımız gibi. Şimdi arkadaşlar tesadüf değil mi? Tesadüf ama o zamana kadar ateşle işe sarılmak, o zamana kadar hani bu işi geliştirmek için elimden geleni yapmak, iletişimimi geliştirmek, insanların beni tanımasını sağlamak değil mi? En sonunda da böyle bir tesadüfle sonuçlandı.
Ve Siemens hayatı başladı. Devam etti. Siemens'te iyi bir şekilde ilerledi şantiye çalışmalarım. Ondan sonra Sugözü Termik Santrali'ni çağırdılar. Gittik, şantiye bitmeden çağırdılar. Hemen o tarafa döndük. Daha yetkiler verdiler. Daha geliştiğimizi düşündük falan. Daha sonra askere gittim. Askerdeyken gelmeden Elbistan Termik Santrali'nden çağırdılar. Gittik, orada çalışmalarımızı yaptık. Yaklaşık 3,5 yıllık, 4 yıla yakın bir elektrik mühendisi olarak büyük enerji şantiyelerinde, santral yapımlarında, enerji santrali yapımlarında tecrübem oldu. Yani bu tecrübe eşsiz. Onu söyleyelim arkadaşlar. Eşsiz bir tecrübe. Allah'ım görmeniz lazım. Havalarda uçuyorum. Müthiş. Çok seviyorum işimi. Bayılıyorum falan. Ama şimdi o dönemlerde artık hani oturaklı bir hayata dönmeyi düşünmeye başlayınca, planlayınca hani evlenelim, <laughs> sözlenelim değil mi? Böyle şeyler düşünmeye başlayınca işin değiştiğini görmeye başladım. Yani bayıldığım bir iş evet. Ama hep iş şehir dışında. Hani ilki İzmir'de, ikincisi Adana'da. Tamam ben Adanalıyım ama üçüncüsü Elbistan'da. Bayağı uzaktır Adana Elbistan. Dördüncü bittiği zaman Hollanda'ya çağıracaklar. Yurt dışı başlayacak. Kariyer olarak çok iyi ama o mu o mu? Ne yapmam lazım? İş arayışına başladım. Turkcell. Turkcell'e girdim. Hani o zamana kadar gerçek manada ekip yönetimini, işte teknik işin detayını, projesiyle beraber as-built yani yapılmış olan projenin sahaya göre güncellenme ihtiyaçlarını belirleyip bunu yapıp yönetme durumuna kadar her şeyiyle bir tecrübe, müthiş bir tecrübe. Girdik Turkcell'e. Turkcell telekomünikasyon şirketi. Yani oranın agaları, <laughs> babaları, en iyi, en önemli, değerli mühendisleri telekomünikasyon mühendisleri. Yani elektronik ve haberleşme mühendisleri değil mi? Ha, ben de orada baz istasyonlarının enerji işleriyle ağırlıklı bulunup çalışıp bunun yanında da rework dediğimiz revizyon çalışmalarında bulundum arkadaşlar. Yani tabii önemli bir iş ama orada ekipleri yönetiyorsunuz. Yalnız şöyle Turkcell'e bağlı değil, taşeron olan ekipleri yönlendirme yapıyorsunuz. Orada da daha farklı durumlar var. 10 yıl bir gün, tam 10 yıl bir gün orada çalıştım. Yalnız biliyor musunuz hani zaman geçtikçe Adana bölgesinde bulundukça insanın yapısında böyle bir şey var. Yani yeterli gelmemeye başlıyor. İlerlemek istiyor. Farklı şeyler istiyor. Bıkmaya başladığımı düşünmeye başladım. Yani böyle özellikle 6. 7. yıldan sonra aynı işleri yaptığımı düşünüp projeler geliştirip geliştirdiğimizde projeler burada yöneticiniz çok önemli. Hani yöneticinizin tabii ki size yönlendirmeye çalışıyor ama belli bir gücü var. Yukarı yüksek yönetime ulaşamayabiliyorsunuz yaptığınız projelerle. Ben mesela yaptığım pek çok projem var. Hani yaptığımız o projelerle patentli projeler bunlar. Bu projelerle gözlerimizle görüyoruz, raporluyoruz, veriler ortaya koyuyoruz, merkezi gruplara iletiyoruz. <laughs> Merkezi gruplar bazen alıyor bunları, tamam diyor, biraz daha geliştirip kendi projesi olarak gösterebiliyor falan. Yani reklam olayı. Yani mühendislik de olayı reklam arkadaşlar. Hani hep söylüyoruz ya biz mühendislik yazarken arkadaşlar kendinizi ifade edebiliyor olmanız lazımdan bahsediyoruz değil mi? Ben kendimi ifade edebildiğimi düşünen birisiyim. Ama Adana bölgesindeyim, merkezde değilim. Çok iyi ifade edebilsem en kralı bölge müdürüme ifade edebilirim. Onun da beni savunmasını isterim ama dünya kadar işin arasında ne kadar savunabilir diye düşünmek lazım değil mi? Arkadaşlarımız aynı zamanda bölge müdürlerimiz böyle. Tabii ki merkeze yakın olan, yani genel müdürün ofisine yakın her hafta bir toplantı yapan genel müdür yardımcılarıyla o kişiler kendilerini daha iyi anlatabilirler ve bazen bizim projelerimizde, bazen kendi projeleriyle tabii ki yani hani hep böyle de değil. Bazen biz de gelin güvey olup projemizin iyi olduğunu düşünüp de o kadar iyi olmadığı durumlar da vardır. Ama daha kolay yükselebilirler.
Biz tabii zayıf kaldık bu noktada. Yani ben yönetici olarak ilerlemek anlamında, burada teknik bir yönetici olarak ilerlemek anlamında bir rol alamadım. Bana sorarsanız şimdi bile almam gerektiğini düşünüyorum. Yani almam gerekir çünkü heyecanlıyım. Müthiş işler yaptığımı düşünüyorum. Ekip yönetiyorum. Önceden enerji santrallerinde zaten ben o zaman için toplam en azından 350-400 kişilik ekipleri yönetmişim ya. Ha o anki işimde de zaten taşeronları da yönetiyorum falan. Kalifiye personeller yönetiyoruz. Ama bazen öyle olmuyor. Şimdi yönetici gözüyle, bölge müdürü gözüyle ya da genel müdür yardımcısı gözüyle baktığında sen kendin çok iyi yönetici olabileceğini düşünüyor olabilirsin. Ama şirketin gereklerine göre, o anki ihtiyaçlara göre olmayabilir. Yani dolayısıyla şu an biz teorik olarak düşünüyoruz ya, bir bölüm yazdığımızda ileride bu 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 olabilir. Öyle olmayabilir arkadaşlar. Bakın ben enerji santral grubunda çok memnundum ama şartlar gereği konumu olan bir işe geçmem gerekti. Ha bu konumu olan işe geçtikten sonra da artık bu işin devamını yürütmem gerekti. Tecrübelenmiştim. Düşünsenize 7-8 yıl geçirdikten sonra telekomünikasyon sektöründe o sektörde güçleniyorsunuz ve mühendislikte şöyle bir şey vardır. Bir sektörde güçlendiysen artık o sektörde de devam edip yükselerek ilerleyebilirsin gibi bir olgu var değil mi yani? Dolayısıyla bu sektörden vazgeçmemem lazım. Dar da bir sektör. Adana'dan ayrılmam lazım. Adana'dan ayrılmamayı seçtim ben o noktada. Hani İstanbul'da, Ankara'da, İzmir bölgelerinde işler çıktı açıkçası. Ayrılmamayı seçtim. Yalnız niye? Çünkü artık bu işe gönül vermemem gerektiğini anladım arkadaşlar. Hezimet. Yani ben bu duyguyu yaşamaya başladığım anları size tarif edemem arkadaşlar. Ya anlatmak çok zor. Duygusal olarak çok ağır birkaç yıldı. Ama gene işlerimi yapıyorum. Kesin yani işlerimle odaklanıyorum falan. Ne oluyor tabii öyle olunca o zamanlarda? O zaman ben 2005'te Turkcell'e girdim. 2015'te ayrıldım dedim ya 10 yıl bir gün sürdü diye. 2015'in Mart ayında ayrıldım. Şimdi tabii bu noktada şöyle bir şey gündeme geliyor. Düşünsenize o zamana kadar üniversitesini okuduğunuz, belki farklı illerde eziyetlerini çektiğiniz, öğrenmek için çok fazla zaman harcadığınız, bütün eforunuzu verdiğiniz, hayallerinizi, planlarınızı buna göre kurduğunuz şeylerden vazgeçiyorsunuz. Değil mi? Böyle bir şey gündeme geliyor. Çünkü artık hani bu işi yapmak istememek, artık içinin kaldırması, gerçekten sabahları giderken karnınız ağrıyor ya işe giderken arkadaşlar. Bu. Ya ama bir dikkat ediyorum şimdi o noktadan sonra yanımda benim bir cevher var aslında. Yanımda özel ders var. Yani bu özel dersten şimdiye kadar belki de faydalanmadım yeteri kadar. Yani düşünsenize mesela dediğim gibi şehir dışına çıkıyorum. Belki çok yoğun çalışmalar yapıyorum. Akşam geliyorum. Çok keyifli, beni dinlendiren, keyif veren güzel bir çalışma oluyor özel ders çalışması. Hafta sonunda ona keza. Yani dolayısıyla böyle bir çalışma, o zaman ben bu matematiği ve eğitim işini hayatımın ortasına tam da göbeğine almalıyım, bunu anladım. Ama bunu arkadaşlar 36, 37, 35 yaşlarında anlayabildim. Öyle söyleyeyim. Şu an ben 44 yaşındayım. Evet, hayatım boyunca, evet üniversite hayatı içerisinde öğrencilik de dahil olmak üzere tamam özel ders verdim bahsettiğim gibi.
Ama hani ana işiniz bunu yapmak önemli bir karar. Dolayısıyla arkadaşlar geriye baktığım zaman evet ben İTÜ'de matematikle okumuşum aslında bununla ilgili. Tamam, başka bir amaç için okumuşum ama çok işe yarar bir hale geldi böyle olunca. Helsinki Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmışım. Eğitim teknikleriyle ilgili ve yani şu an geliştirdiğim projelerin neredeyse tamamı orada almış olduğum eğitimin altyapısına dayanıyor. Onu da söyleyeyim. Aa, tamam zamanı geldi deyip buna yöneldim. Tamam. Bu noktadan sonra her şey tıkırına girdi. İşe uçarak gidiyorum. <laughs> Yani keyifle, eğlenerek günlerim inanılmaz eğlenceli. Mesela şu an tatildeyim. Bu çekim yaparken arkadaşlar çok keyif alıyorum. Yani bu gibi şeyler. Ve burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. En önemli nokta şu. Şimdi siz üniversite sınavına giriyorsunuz. Girdikten sonra tercihlerinizi yapıyorsunuz. İşte burada doğru tercih yapmak inanılmaz önemli. Dolayısıyla 9. sınıftan başlayarak özellikle 10. ve 11. sınıfta ne yaparsınız da acaba doğru mesleğinizi seçersiniz? Bence biraz kendinizi tanımalısınız. Hem kişisel gelişim kitapları okumalısınız. Farklı farklı alanlarla ilgili, pek çok alanla ilgili kitaplar okumalısınız. Çok farklı huyları olan veya farklı yerlerde çalışan insanlarla veya arkadaşlarınızla, farklı illerde yaşayan arkadaşlarınızla görüşmeler, konuşmalar yapmalısınız. Hani dağarcığınızı genişletmelisiniz. Bir şekilde kendinizi tanımalısınız arkadaşlar. Örnek vereyim. Mesela dedim ya biraz önce anlatıyorum, mühendislikle ilgili insan nasıl kendisini tanır ya da bir mühendis nasıl iyi bir mühendislik yapabilir? Şöyle düşünmek lazım. Ne dedim ben? Ya bir şekilde biz projelerimizi yapıyoruz. Ama bu projelerimizi yaptıktan sonra birilerine anlatmamız gerekiyor. Anlattığımız kişinin de bir şekilde bunu kabul etmesi lazım ve projenin iyi olduğuna güvenerek onay vermesi lazım. Finansını kabul ederek, alarak ondan sonra bu projeyi hayata geçirmemiz lazım değil mi? Burada kendinizi anlatmak inanılmaz önemli. Yani demek ki insan ilişkileri anlamında çok ileri düzeyde olmanız gerekiyormuş. Yani ama tabii ki tıpta da insan ilişkisi gerekiyor. Doğru ama farkı şu. Mühendislikte bir projeyi sahipleniyorsun, ekip yönetiyorsun, ortak beraberce grup halinde bir çalışma yapıyorsun. Belki de orada grup lideri oluyorsun ve ondan sonra o projeyi kabul ettirerek ilerliyorsun. Mühendislikte böyle. Yalnız tıpta nedir? Tabii ki hani belli bir saygınlık düzeyinde geliyorlar hastalarınız. Analitik yeteneğinizi kullanıyorsunuz. Orada da yine mühendislikte olduğu gibi analitik var tabii ki kullanıyorsunuz. Teşhisinizi koyuyorsunuz ama gelen kişiye güzel bir şekilde ifade edip güven uyandırıp yönlendirme yapıyorsunuz. Biraz farklı boyutlarda. Mesela avukat olacaksanız yani hukukta nedir? Birilerinin haklarını savunmak söz konusudur değil mi? Yani demek ki siz acaba normal şartlarda birilerinin haklarını savunmayı sever misiniz? Veya birilerine yardımcı olmayı sever misiniz doktor olmak anlamında? Veya bir ekip yönetimini sever misiniz mühendis olma anlamında gibi bu gibi özelliklerle ilgili düşünerek, kendinizi ölçerek, biçerek hangi alana yönelmeniz gerektiğini zamanında karar vermeniz gerekir. Ki bu sayede 30'lu yaşlarınızda iş değiştirmek zorunda kalmayın. Ama dediğim gibi ben çok şanslıydım ki yanımda bir cevher olan özel ders vardı. Yani dolayısıyla arkadaşlar bu noktalar çok önemli. Yani hani bir şekilde o zamana kadar yapmış olduğunuz yatırımın işe yaraması için Üniversitede almış olduğunuz eğitim dahil sonrasında da doğru adımlarla gidip gitmediğinizi kendi kendinize check etmeniz, kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, bak şöyle yöntemler de var. Hani üniversitede mühendislik okudunuz. Mühendislik okuduktan sonra arkasından yüksek lisans yaparsınız, değil mi? Yani ben de burada diyorum ki geniş alanlı bir mühendislik okuyun. Yani elektrik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, örneğin makine mühendisliği gibi gibi. Ve sonra eğitim alırken veya iş hayatına başladıktan sonra hangi alanında uzmanlaşacağınızı belirlerseniz, mümkünse yurt dışında güzel, kalite bir üniversitede bunun yüksek lisansını alırsanız artık o tarafa yönelebilirsiniz. Ama yapmaktan hoşlanacağınız alanı belirledikten sonra bunu yapmak daha doğrudur körü körüne yapmak yerine demiş de olalım. Arkadaşlar kısaca kendimden bahsetmek istedim. Kısaca yol göstermeye çalıştım. Gene sorularınız varsa sorarsanız buna göre videolar tekrar çekim yaparak hani aydınlatmaya çalışırım demiş olalım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.